Merhaba arkadaşlar. Bugün Nevşehir sanayisinde 1986'dan bu yana tost yapan Bakkal Murat ustamızın yanındayız. Ustamız ben Nevşehir'in değil Türkiye'nin en iyi tostçusuyum diyor. Neden mi? Buyurun bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Murat Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Abi sanayideki bir numaralı tostçu senmişsin, öyle söylüyorlar.
Vallahi Türkiye'deki bir numaralı.
Bu kadar iddialısın.
Yani
Peki sana bu şöhreti kazandıran şey ne?
kendim severek yapıyorum bunu.
Ya var ya.
Evet, severek yapıyorum. İşten kendim kalbimle kendime yaparmış gibi yapıyorum yani herkese.
Ya var ya, ağzından bal damlıyor ya.
<laughs> Vallahi öyle.
Diyorsun ya, bir işi severek yapıyorsan o işten hayır çıkar.
Aynen öyle.
Kaç yıldır yapıyorsun abi?
86 bu tarafa yapıyorum tostu.
86.
Ben sanayide 47 sene sanayideyim ben.
Yani 47 yıldır sanayidesin, 86 yıldır da kendi işindesin.
Tost yapıyorum yani.
Tost yapıyorsun.
Tostu 86'dan bu tarafa.
Seni önermelerinin mutlaka bir sebebi vardır.
Tabii ya.
Ya kullandığın malzemede, ya ekmekte, ya güler yüzünde bir şeyler var.
Malzemeyi ben bir numara kullanırım. Tereyağıyla yaparım. Tereyağıyla yaparım ben tostu.
Bak. Bak benim karşılaştığım ikinci kez tereyağıyla iş yapan.
Tereyağı bir de markalı şey kullanıyorum ben mesela. Sucuk, başlasın sucuk kullanıyorum. Kilosu 80 lira.
Bak ya.
Pastırma kullanıyorum, kilosu 140 bin lira. Kaşar kullanıyorum, kilosu 35 lira. Yağ var 50 lira mesela.
Şimdi bana ustam, şimdi bana kaşar, sucuk, pastırma, başka ne katacağız içine?
Atayım hepsini yaparım ben.
Öyle bir tost yap ki böyle damağımda
Sen bastırma yapayım. Tamam.
lezzet kalsın.
Ötün.
Şimdi aldık sucuklarımızı.
Bu bastırma bu.
O yok, sucuk değil, pastırma.
Evet.
Görmedim.
Bastırma.
Ardından sucuğumuz.
Şurada sucuk. Size bol bol yapayım. Tamam.
Kaç gram koyduğumuz belli mi yoksa göz kararı mı?
Ya ben bunu size özel yapıyorum yani. Anlıyor musun?
Hı hı.
Gramla şey yapar, gram yani parasına göre ayarlıyoruz biliyor musun?
Hı hı. Burada tereyağımız var.
Tereyağı buraya eriliyor.
Ha, bak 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 bak.
Burada kullanım şekli daha kolay oluyor.
Olaya bak sen var ya.
Evet. Aynen.
Bu işi çözmüşsün, buraya koymuşsun.
Evet.
Şimdi ustam 37 yıldır kendi mekanımı çalıştırıyorum dedim.
Evet. Kendi mekanım.
Bu işte kaç yıllıktır? 40, 47.
47 sene oldu sanayide. Evet.
Maşallah.
Yaş 59.
Allah'ın esirgesin. Allah'ın esirgesin ustam.
Evet.
Ya bu işi zaten böyle güzel yapan ustalar yapmalı.
Aynen yani.
Evet, herkes önüne
Benim ustam demiyor, kendim ustasıyım ben bunu. Kendim yaptım, kendim buldum bunu ben.
bak.
Hiç ustam demiyor yani.
Ha.
Biz özelliğim o yani. Kendim yapıyorum bunu. Hiç kimseden öğrenmedim yani.
Sen
Kendim yapa yapa öğrendik yani bunu. Aldım şeyi.
şimdi ustam.
En büyük tost makinesi bu. 5 sene oldu alalı. Daha büyüğünü bulsam alacağına çok büyük var. O da 8-9 milyar lira buraya kapatıyor. Yeri dar geliyor.
Şimdi ustam böyle deneye deneye bir şeyler buluyorsun ya.
Aynen.
Kendi damak tadına göre bir lezzet çıkarıyorsun ya.
Aynen.
Eğer güzel bir damak tadın varsa ve herkes tarafından beğeniliyorsa sen bu işi çözmüşsün.
Çözmüşüm. Çözdük ya.
Ama güzel bir damak tadın yoksa yaptığın işten hayır çıkmıyor ve dükkanın kepenklerini kapatıp gidiyorsun.
Aynen, aynen. Evet. Sabah saat 9'da açarız, saat 9-10'a kadar buradayız.
Şimdi biraz önce dedin, güler yüz dedin, işini sevmek dedin, tatlı dil dedin.
Tatlı işte. Evet.
Maşallah hepsi var.
Tabii işte.
Ya
Müşteriye hürmet. <laughs>
şimdi abi bir şey daha sorayım. Bu mekan senin.
Evet.
Eleman yetiştirdin mi?
Yok.
Senden sonra bu işi kim yürütecek?
Kimse yok. Ha, torun var ya, oturuyor işte orada bak sen.
Ya o senin gibi. Kim o?
Torun.
Torun. Torun okuyor mu?
Oturuyor. Antalya'da kalkıyor.
Bu iş güzel bir iş ha. Aç bırakmaz hayatta.
Ama işte inşallah öğrenecek. Okumazsa bu iş yapacak. Ne yapacak başka?
Adın neydi?
Ali.
Ali mi?
Aynen. Ali, Ali.
Ali. Böyle bir deden olduğu için gurur duyman lazım. Ya sanayide kimi söylesek mutlaka Murat Usta'ya git diyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Bu esnada şuna baksana ya. Bir saniye böyle bir tablo gibi olmuş.
<laughs> Evet.
İnsan baktıkça bakıyor, ağzının suyu akıyor.
Evet, evet.
Var ya ustam, sen resmen bize görsel şölen hazırladın.
Afiyet olsun.
Şimdi bu şölen damakta devam etsin mi?
Eski, güzel.
Etsin inşallah. Bir saniye, Allah Allah Allah. Şuna baksana. Malzeme dışına taşmış.
Aynen.
Bu iş tamam mı? Yoksa devam edecek mi?
Tamam.
Öyle böldük.
Açılmayan da geç. Yemeği kolaylaştı.
Bak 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 bak. Murat abi. Şimdi geldik en güzel zaman. Şunun tadına bakacağız. Ve nacizane fikirlerimi söyleyeceğim. Bunun içerisinde kaşar var, pastırma var, sucuk var, yumurta var.
Basma sucuk var. Evet.
Bir de tereyağı var, 5.
5.
5 farklı malzeme. Abi bunun fiyatı ne kadar? Önce onu öğrenelim.
12,5.
12,5 lira. İçine koyduğumuz malzemeye göre gayet normal.
Evet. Evet.
Çünkü fazla fazla koyduk.
Evet.
Peki normal kaşarlı, sucuklu bir tost olsaydı bu ne kadardı?
10 lira.
10 lira.
Evet.
Yanında içecekle beraber 12,5 lira.
12,5.
Hemen tadına bakıyorum abi.
Bak bak.
Ya böyle hepsi bir arada olunca var ya, ben çok mutlu oluyorum ya. Kararsızlık yaşamıyorum biliyor musun?
Yedi.
Pastırmayı da yiyorum, sucuğu da yiyorum, kaşarı da yiyorum.
Evet.
Tereyağın kokusu. Artı pastırma ve sucuk mükemmel.
Afiyet.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Peki ustam, hangi saatler arasında açacağız? İnsanlar hangi saatlerde gelsinler?
Saat 9-9.30 arası açıyorum. Saat 8-9 arası duruyoruz yani.
Hı? Yani sabah 9, akşam 9 diyebilir miyiz?
Evet, evet. Pazar günü kapalıyız.
Hı.
Bir o şeyim yani. Aslında çalışır da şey abi, dinlemem gerekiyor biliyor musun? Yaşlanmayı.
Yaş ilerliyor.
Evet.
Torun bu işe bakmıyor.
Torun okuyacak.
Okusun. Mutlaka okusun.
Okuyacak.
Ama sevdiği bir iş yapsın.
Tabii ya. İnşallah.
Şimdi Niğde'de Bakkal Rıdvan Usta'dan bahsetmiştim biraz önce. O da sanayide tostçu. Oğluyla beraber yapıyor. Oğlu 2 üniversite bitirmiş.
O kaç senedir orada onlar? Söylediler mi?
Bilmiyorum ya. Şu anda hatırlamıyorum.
Söylemedim mi?
Oğlu 2 üniversite bitirdiği halde tostçuluk yapıyor.
Yok ya.
Seviyor adam.
Severek yapıyor.
Heh.
Doğru.
Önemli olan zaten bu.
Evet.
Peki ustam, insanlar burayı nasıl bulur? Burası nerede?
Burası sanayi camisi karşısı diye geçiyor. Yani Nevşehir Lale Sanayi Camisi karşısı diye geçiyor.
Hı hı.
Bakkal Murat dediğin gibi herkes bilir.
Çok güzel.
Her şeyimiz var. YouTube'da, Face'te, Instagram'da olmadığı yok. Var var. Yani ben geciktim yani bu telefon.
Yani sosyal medyayı da takip ediyorsun.
Çok geç ya başladım. 4 sene önemli oldu, 5 sene oldu. Ondan sonra çoğaldı müşteri. %99 arttı.
Hmm.
İşte %90 bu da artık.
Ustam, şimdi sen 10 liraya.
Selamünaleyküm. Murat abi kolay gelsin.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Aleykümselam.
Ben şey alayım.
Abi lütfen buyur gel. Şunun tadına baktım. Senin de bakmanı istiyorum.
Yo yiyor.
Yiyor, devam yiyor da baksın.
Biz zaten sürekli bakıyoruz.
Hepsini al abi. Hepsini al. Hiç sıkıntı değil.
Yok yok.
Lütfen.
Şöyle bir parça alsam.
Lütfen diyorum abi.
Tamam, teşekkür ederim.
Murat Usta'mı kaç yıldır tanırsınız?
Murat Usta akrabamız olur, sağlam 10 yıldır tanırım.
10 yıldır tanırsınız. Burada esnaf mısınız?
Yok.
Sayılır.
Heh. Yani o zaman Murat Usta'nın tostundan fazlasıyla yediniz.
Çok çok. Hepsinden yedik abi.
Hepsini.
Yorumunuzu alabilir miyim?
10 numara 5 yıldız.
Bir daha.
10 numara 5 yıldız Sayın Murat Güngör'ün tostları.
Afiyet olsun.
Çarşıda o kadar yemeğe bırakıyoruz. Oradan buraya geliyoruz usta. Bak saat kaç hesabını sen yap.
Ben de tam onu söylüyordum. Şimdi koyduğu malzemeleri söyledi. Tereyağı kullanıyor. Ya bir düşünüyorsun.
Ama sen de şu ye.
Fiyatı, içeriği, yapışan güzel bir lezzet var. Tercih edilir mi? Edilir. 10 liraya böyle bir lezzet.
Biz fiyat bölümünü bir tarafa bırakıyoruz, lezzete geliyoruz. Aynı zamanda da iyi bir Nevşehir Spor taraftarıdır Murat abi.
Orada görüyorum.
Her pazar günü formasını giyer, takım deplasmandayken duasını da eder.
<laughs>
Allah'ın esirgesin. Ustam, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar, böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın.
Hadi bakalım.